Merhaba arkadaşlar, benim adım Sakura School Simulator TV'den Sakura, tekrardan Sakura. Sonra Pelin'le Elif de gelecek arkadaşlar. Onlar da çekecek. Tabii onların çok işleri olduğu için ekip işleri işte onların. Bugün sizinle Sakura School Simulator TV bütün detaylar Part 6'yı çekeceğiz bugün. Bugün bu hani kaydetme, eşyalarımızı kaydetme işle ilgili şey yapmıştım bir keresinde. Onun detaylı halini anlatacağım, anlatacağım kalemle göstererek. İlk olarak menüye gidiyoruz arkadaşlar. Şuradaki menüye gidiyoruz. Menüye tıklıyoruz. Daha sonra en üstünde gördüğünüz gibi şu kısma tıklıyoruz. Daha doğrusu size şöyle göstereyim. Bu kısma tıklıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Daha sonra Props'a tıklıyoruz ve burası geliyor arkadaşlar. İlk önce eşya yerleştirmek için arkadaşlar buradaki kısımdan eşya yerleştireceğiz. Mesela şunu diyelim. Mesela eşya yerleştirelim. Buralardan eşyalarınızı yerleştirebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra burada bir save kısmı var. Hatta size kalemle göstereyim. Şu save kısmına basıyoruz arkadaşlar. Burada şey yazıyoruz arkadaşlar. Buraya ilk önce istediğiniz bir şey Sakura 1 2 3 diye yazabilirsiniz arkadaşlar. Oraya bakın. Şuraya girdiğinizde buraya ilk önce buraya yazıyorsunuz. Adını yazıyorsunuz. Buraya save yazıyorsunuz. Buraya save yazıyorsunuz. Buraya save'e tıklıyorsunuz. Save'e tıkladığınız zaman kaydedilecektir. Buraya böyle kaydetme butonundan kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Load kısmında olacaktır arkadaşlar. Hangi yere kaydettiyseniz mesela şöyle göstereyim. Tekrardan mesela bir tane daha 6'ya yerleştirdiniz diyelim. 6'ya yerleştirdiniz diyelim. 6 kısmına save kısmına yani şuraya tıklıyorsunuz arkadaşlar tekrardan. Buraya tıklayabilirsiniz. Bu kısma geldiğinizde bu yazıya istediğiniz herhangi bir yazıyı verebilirsiniz. 5, 6, 5, 7'yi verebilirsiniz. Buraya save kısmına basıyorsunuz. Save kısmına bastığınızda kaydediliyor arkadaşlar. Ve burayı kaydedebiliyorsunuz arkadaşlar. Şuraları yani daha doğrusu burayı böyle kaydedebiliyorsunuz. Mesela eşya koyalım tekrardan. Bunu da kaydetmek istiyorsunuz. Buraya save kısmına basıp buradaki adını değiştirebiliyorsunuz. Save kısmına tıklayın. Daha sonra oyunu kapatacağız. Hangisine yüklediyseniz Lloyd 6 7 kaçıncı şey yüklediyseniz burada o gözükecektir arkadaşlar. Şimdi oyundan çıkıyoruz. Menüden çıkıyorsunuz. Buraya çıkıyoruz. Buraya back to client'e tıklıyoruz. Buradan oyundan çıkmak demek.
Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, herhangi bir yere kaydettiğiniz şeyleri, kaydettiğimiz şeyleri göstermek için menüye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Dress Edit'e tıklıyorsunuz. Daha sonra Elite'e tıklıyorsunuz. Daha sonra Propose'a tıklıyorsunuz. Arkadaşlar şarjım gitmiş, bir saniye, ben onu hemen açayım arkadaşlar. Mesajlarınız gözüküyor arkadaşlar. Burada biri bana YouTube'da böyle bir soru hakkında soru sormuştu. Ben de onu kıyamadım. O yüzden arkadaşlar 6'ya geldiğinizde hangisinde yazdığınız hangisinde, mesela bundaydı bizimki. Buraya save'e basmayacaksınız arkadaşlar. Kesinlikle save'e basmıyoruz. Load'e basıyoruz arkadaşlar. Load'e basınca işte eşyalarınızın hepsi burada arkadaşlar. Load'e basmayı unutmayın. Tekrardan gösteriyorum. Menüye tıklıyorsunuz. Dress Edit'e tıklıyorsunuz. Item'e tıklıyorsunuz. Zaten Propose'da olduğuna göre buraya Propose'a giriyorsunuz. Daha sonra buraya bir tane bir cisim koydunuz diyelim. Buraya yapıyorsunuz arkadaşlar. Mesela bunu koyduk diyelim. Buradan adını yazacaksınız 7'ye. Buraya adını herhangi bir adını yazacaksınız. 1 yazabilirsiniz. Save kısmına 1 yazıyorsunuz. İstediğiniz herhangi bir yazıyı yazarak onun eşyası bulup kaydedebilirsiniz böylece. Save kısmına kaydedip oyununuzu açtığınız zaman tekrardan göstereyim. Oyununuzu açıyoruz ilk önce. Arkadaşlar bir saniye. Oyunlar çıkıp geldim arkadaşlar. Tekrardan gösterdiğime göre oraya tıklayacaksınız. Yapacaksınız. Menüye tıklıyorsunuz. Dress Edit'e tıklıyorsunuz. Daha sonra item'e tıklıyorsunuz. Propose'a tıklıyorsunuz. Daha sonra buradan hangi rakama koyduysanız oraya gidiyorsunuz. Mesela biz buraya koyduk. Load kısmına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve Load kısmındaki eşyalarınızın hepsi gözükecektir arkadaşlar. Bunların hepsi, bütün hepsi gözükecektir arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olun, like atmayı ve hala da bildirimleri açmadıysanız abone olmayı, hadi bildirimleri açmadıysanız açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Sakura ile kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.